Yıllar sonra buldum seni, kaybedemem. Canımdasın, kanımdasın, ele veremem. Senin için yaşıyorum, sensiz gülemem. Çık gel artık canım yarim, yangınlardayım, yangınlardayım. Sen orada, bense burada, isyanlardayım, isyanlardayım. Alev alev yanıyorum, yangınlardayım. Mutluluğum sende kaldı, isyanlardayım. Rabbim seni bana verdi hediye. Aldılar seni benden ne diye diye. Aldılar seni benden ne diye. Tutamadım ki, aldılar ellerimden ellerini, engel olamadım ki. Çektiler gözlerimden gözlerini, neden soramadım ki. Günahım suçum neydi, mahzun eller kelepçe, gözlerinden o halin hiç gitmedi.